Herkese merhabalar. Ünal Yapım olarak yepyeni bir bölümde sizlerleyim. Bu bölümde Fortnite oynayacağım. Fortnite'da sıfır inşa bölümü gelmişti. Bu gerçekten çok eğlenceli. Ee, hatta bir ara normal inşaat kalkmıştı ama o da sonradan geldi. Ama sıfır inşa modu benim için oldukça güzel ve eğlenceli. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Hadi başlayalım. Şimdi bakalım nereye atlayacağız? üç kişilik takım güzel gözüküyor ama kesinlikle sert sinemaya atlayalım bence. Burası güzel olur. Bayağı da oynamıyordum. Çok farklı olacak. üç kişi girdik. Hep beraber aynı kademede ilerliyoruz. Zamanında Batman kıyafetini almıştım. Hala duruyor. <laughs> Mükemmel gözüküyor abi şu anda. Oyuna birçok kıyafet gelmiş ama Batman'in kostümü hala benim için favori sıralamamda. Şöyle şuraya doğru kapaklanalım. Bu Zeppelinler ben oyunu bıraktığım zamanlarda yoktu. Ya da vardı da ama o kadar mı uzun oldu diye düşünüyorum. Adam silahı aldı acı. Bizim hemen şöyle gizli kapaklı bir hareket yapmam lazım. Hı. Benim adamlara saldırıyor olabilir. Allah, teknik kullanamadım. Bizimki kaçtı. Güzel. Sniper'ımın olması biraz kötü. Pek işime yaramayacaktır. Evet bebeğim. Hemen gel silah al. Mavi iksiri doldurmamız lazım. Yani ben kendi adıma konuşayım. Ben sağlam içmem lazım. Hmm, güzel. Adamlar iyi oynuyor gibi. Takım güzel gözüküyor şu anda gördüğüm kadarıyla. Sıkıntı yaşarlarsa yardıma giderim. Aşağı tarafta bir de şey vardır şimdi bizde. Tank vardır abi. Tankı üzerinde aşırı profesyonelleştim. Yani bayağıdır oynamıyordum. Ama tank oynarken aşırı iyi oynarım. Hele üzerinde birisi varsa her türlü ele geçirmesini iyi biliriz. Öyle söyleyeyim. Şu benim için daha önemli. Silah sıralamamızı yapalım. Sniper'da çok ihtiyacım olmuyor ama yine de garanti olsun. Şunlardan toparlayalım. Oo, mermi bayağı aldım. Birisi var mı? Şurada. Oh, beleş mermiyi de kaptık. Tamam. Şimdi savaş moduna geçebiliriz. Önce tankı bulalım. Tankı buldum derken adamın biri bizi resmen mındar etti. Geliyor. Helal olsun, iyi vurdu vallahi. Ben bu kadar vurmasını beklemiyordum. Şeyler korur diyordum. Korumadı. Hı. Adam vurmuşlar mı? Vurmuşlar.
<laughs> Çok iyiydi. Bunlar birini daha kovalıyor. Ben değilimdir herhalde. Abi şu askerler çok işe yarıyor. Oyunun botları ama zaten adamların canını baya baya indirmişler. Biz alttaki tanka bir uçalım. Umarım yetişebilirim. Başkası girerse de problem değil. Sadece tankı yok etmek zorunda kalıyorum. O birazcık hüzünlendiriyor beni. Oğlum hadi niye açılmıyor? Yarım saattir adamın resmen paşamın üst, önünde bekledik. Hemen şurada bir tane daha yudumlayalım. Şarjörü de silahımızı alalım. Oh tamamdır. Başkan kaçar. Şurada büyük iksir var, onu aşağı indireyim. Şurada birisi var sanırım. Yanlış görmediysem gidip bakacağım. Yokmuş. Oo, iyileştirme şeyi var. Abi şu bazen gerçekten sağlam işimize yarayabilir. Şurada itemleri bir alalım. Şu saçma hareketi yapacağını tahmin etmiştim. Pompalı, güzel bir pompalı var ama şimdi şunu aldık. Sıralama güzel. Şurada bir iki saniye içim, içkimizi içelim. Krize bak, hemen aracı şey yapıyor, iyileştiriyor. Bu arada o küçük böyle bir alet var. O hemen aracı iyileştirmenize yardımcı olabiliyor. Kanka biri bana ateş etti. Ben onu bir sağlam anla- alayım. Şuradan ateş etti ama adam gözükmüyor. Helal lan. Çok güzel. Çok güzel. Abi adam tankı çok güzel kullanabiliyor. Yeteneği var. <laughs> Burada sağlam ilerleriz hacı.
Küçük bir loot partisi. Aldım başkan. Helal. Araç iyi ya. iki bin beş yüz canı da var. Mükemmel abi. Tek sıkıntı benzin. Benzin biraz problem oluyor. Onun dışında pek bir sıkıntımız yok araçta. Zaten çok zarar vermem dedikten sonra aracı patlatmam. Orada bir ışın çıktı ama birileri var mı emin değilim. Bir. iki geliyor. Helal. Huu! Müthiş. Abi çok iyi ya. Dediğim gibi tankı kullandıktan sonra adam almama imkanınız yok. Zaten böyle alanlara gidiyorum. Çok güzel oluyor. Alan daralırken arka taraftan koşturmaya çalışanları kolaylıkla öldürebiliyorsunuz. Tankın çok az bir kullanım süresi kaldı. Yok lan yok, vurma. Vurma. Lan oğlum arabayla giderdik lan.
Benzin kalmadı, benzin. Adamı da ne güzel zıplatıyor. Bakayım bir alana çok mu uzağız? Of, alana da felaket uzağız ha. Kaç dakika? yirmi sekiz saniyede patlayacak. Benzin bitecek birazdan. Benzin bitti hacı. Aha. Abi tank için nasıl uğraşıyoruz ya. Neyse adam bir depo doldursun, o bile yeter. Kanka sen onu getirene kadar biz ölürüz ya. Aha bok yedi. Chris ölmüş. Chris öldüyse bizi bu patlatır.
Ne dedim abi? Chris. Aralarında en iyi oynayan Chris'ti. Güzel oldu abi. beşinci sıraya geldik ama oyun bayağı değişmiş. Sıfır inşa olduğu için eğlenceli olmuş aslında bakacak olursanız. Ama güzeldi. Ee, bu şekilde Fortnite videoları gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bundan sonraki bölümlerde büyük ihtimalle bu şekilde de oynayabilirim. Abi gitti şu güzelim silahım ya. Neyse adamlara yaramamıştır. Arka planda saklanıyordum. Belki <laughs> alamamışlardır. Ama e, eğlenceliydi ve gerçekten on numara bir oyundu. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.